on bir Kasım iki bin yirmi dört Pazartesi, Bursa At Yarışı tahminlerimize hoş geldiniz. Pazartesi Bursa'da dokuz, Elazığ'da ise sekiz koşulu program var. Her iki programda da tahminlerimizi hazırladık. Fakat bu tahminlerimiz kanalımızda yayımlanmayacaktır. Bursa'da iki bankomuz var. Biri zor koşuda sürpriz bir bankodur. İkisi de önemli teklerdir. Elazığ'da ise bir bankomuz var. O da favori değildir. Detaylı yorumlarımız ve altılı şablonlarımızı WhatsApp üyeleri yarış günü saat on gibi alacaklardır. Henüz katılmayanlar, sıfır beş yüz kırk iki sekiz yüz otuz iki on dört kırk dört numaralı hattımızı ekleyip bilgi isteyebilirler. Herkese bol şans dileriz.